Neden bunu giymişim sence? Gösteriyorum.
Arkadaşlar. Havuzun içini göster.
Tertemiz bir su. Ama içine tam bakarsanız pislik var. Şimdi böyle yapsan tertemiz su. Böyle yaparsan kirli su. Ya bu ne ala? Bir.
Bu da bizim yeni.
Bunu çok sevdik.
Evet.
Ay <laughs> ödüm koptu Mira, bekle.
Hava böyle yapacağım.
Bak.
Evet. Benim güneş kremlerim. Güneş kremler.
Göster.
Güneş kremleri mi göstereyim?
Hı, göster. Bak bak bakın. Şimdi çocuğum Mira ile sırtını aç. Ee, size bir şey göstereceğim. Ya e, hani neresi? Burası. Ya bak böyle yaptığımda H harfi çıkıyor.
Hayır.
Acı mı?
Hayır.
Acı.
Tek biraz acıttım.
<coughs> Ay.
Arkadaşlar üşüdüğüm için titriyorum.
Tamam. Titriyor zaten. Bırak onları yerine. Şimdi
Güneş kremi çok seviyorum. Hık.
part sonu.